Tamam tamam. Ya keşke FPP açaydım ya.
Apo.
Ah, buyur.
Canım burada da aynı şey var.
Aynı mı oluyor?
Aynen yayındasın. Ha şu anda geldi.
Geldi mi? Tamamdır.
Yo yine aynısı oldu. Şeyde gözüküyor kanka.
Ha.
O lobide. Lobide gözüküyor ama burada gözükmüyor.
Allah Allah.
Canım ne yapabilirim? Neyse şöyle küçük ekrandan izleyeyim o zaman.
İzleyebiliyorsan izle ya. Sıkıntı yok. Hop. Öleceğim.
İnternette mi var acaba anlamadım ki.
Vallahi bilmiyorum kanki. Allah'ım ucuya kaldım. Yeminle ucuya kaldım.
Nereye atladın?
Şöyle şuraya atladım. Küçük bir yer ya bu. M4'ü almayacağım.
Benim niye almıyor?
M4 çok tepiyor oğlum.
Ne var sende?
Bende G36 var, M24 var şu an.
G36 ile M4 aynı şey. 556 atıyor.
Şey M4 çok tepiyor ama M4 daha tepiyor. Daha çok tepiyor.
Eklentiler falan aynı mı?
Aynı sayılır. M4'te bir dipçik var işte.
Hatta AK alayım lan ben.
Yok. Oğlum şeyi zapt edemiyorum diyor.
AK. Yok yok. Bu AK 556 silahlardan daha iyi. Harbi diyorum.
Allah Allah.
Ha, harbiden.
Değişik.
Hatta M24'ü de boş ver. Kısa sürüyor zaten burada şeyler.
Nasıl? Niye M24 niye kullanmıyor?
Bu çok küçük yer ya.
Ne açtın?
Oğlum yeni şey var ya, Haven. Haven.
He.
Ha, onu işte.
Bize gelecek mi o?
O <laughs> zor. Mobile zor.
Niye?
Zaten Karakin daha gelmedi. Onu getirirler mi bilmiyorum. Allah'ın cezası.
Öldün mü?
Allah'ın cezası nereden sıktı?
Öldüm çık.
Uf. Korktum. <laughs>
Apo bende de olsa beraber atardık.
Vallahi <laughs> sarıyor ya. Ne var ama?
Ben de hoşuma gidiyor da işte bazen olmuyor.
Mermi alırım.
Kaç lira şu anda, 80 lira mı?
87 lira.
Ücretsiz olsun indiririm.
Ben 43,5 lira olduğu zaman aldıydım. %50 indirim vardı.
Ben de öyle olsun hemen alırım. Hemen hiç bekleme. Muammer.
Yalnız hem buradan OBS'ten video çekiyorum hem de size yayın açıyorum ya.
Muammer. Evet.
FPS'im 90'larda şu.
Şey, kalitesi mi?
Yok yok. FPS değeri oluyor ya oğlum. FPS düştü diyor.
Tam işte o kaliteyi temsil etmiyor muydu?
Neyi? Yok, kalite değil.
Kalitesini.
Akıcılık.
Tam işte kalite, görüntü.
O ayrı bir şey kanka.
720p gibi bir şey değil mi oğlum işte?
Yok. Yok, o değil, o değil. Görüntüyle alakası yok. Akıcılık.
Kasma falan gidiyor.
Ha, aynı.
Normal normal değer de bak şu an düzeldi.
Benim sesim oraya gidiyor mu Apo yani? Oyunun olduğu yere.
Evet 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 evet.
Tamam. Tamam. Ya da olmasın video. Değil mi?
Aynen. Bizimki de geldi. Aha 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 aha. Kaç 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 kaç.
Tek mi oynuyorsun Apo?
Ne?
Tek mi oynuyorsun?
Yok rastgele tek yok ya. En azından arkamı kollayacak biri var burada. Rastgele.
He.
İki kişilik oynanabiliyor en fazla şu an.
Nasıl, dört yok mu?
Hı hı. Yeni geldi ya. Herhalde ondandır.
He. İyi ya, boşver. Öyle olsun. Hı, İnşallah.
Çok şey olmuyor yalnız. Türk fazla çıkmıyor. <laughs>
Niye?
Herhalde şeydendir. Ücretli ya.
He.
Fazla alan olmadı. Ana öldü lan bizimki. Oğlum öldü lan. Allah cezanı.
Arap nasıl?
Oh, kim öldürdü beni? Arap mı öldürdü?
Araplar çok mu?
Arap yok ya, burada o kadar yok. Burada genelde Çinliler, Ruslar var.
Vallahi de.
Mobilde Arap var oğlum.
<laughs>
Ya tekli de kaldı.
Ruslarsa iyi. Aynen CSGO gibi.
Sıkamadım da zaten. CSGO'da çok Rus oluyor ama.
Aşırı derecede. Türk de var aşırı derece.
Burada Arap. Mobilde Arap çok oluyor.
Hmm.
<laughs> Bu zaten Çin üretimi oyun olduğu için Çinliler çok oynuyor.
Abdullah zaten PUBG Mobile şeyler e-spor yapıyorlar ya.
Hı.
İngilizce, Türkçe, Arapça bilmek şart.
<laughs> Değil mi?
<laughs> Araplar Türkçeyi öğrenmeyince mecburen.
Bu el ne yapacağım biliyor musun?
Ellerim acıktı ya.
Alacağım silah. Ne yapacaksın saldırmayı? Rus.
Abdullah beni görebiliyor musun?
Здорово, чувак.
O kim la?
Чувак.
Ne bileyim. Dur. Nasıl yapıyorduk onu? Heh, şuradan.
Muhammed yayını sen izleyebiliyor musun?
Чувак, давай, короче, сделаем топ-1, потому что чуваки сидят, сказали, если я пройду.
Aha Rus. Rusça konuşuyor.
Короче, я лох.
Ben de tam onu dedim.
Эй, чувак. Чувак, стой, сука, блядь.
Kafa sesi.
Akşam mı konuşuyor?
Rusça konuşuyor.
İnsandan doğanlar insan olur ya. Uçaktan mı? Helikopterden mi atlıyor?
Helikopterle atladı. Oğlum bu nereye gidiyor lan? Ha. Lan ev bark falan var mı burada? Şu karşıya atlasaydık bari. Ah ah ah. Adamlar silah oluyor. Bak şunu hiç sevmiyorum ya.
Yemek hazır mıdır?
Şurada adamlar var ya. Bir de şurada botlar oluyor herhalde. İçinde dur bakayım nasıl oluyordu. Bunlar biri sıkıyor. Hatta iki sıkıyor. Biri sıkmıyordu.
Yağmur yağdı.
Ölmüyor lan. Allahu Ekber.
Hadi be. Ulan bot oldum, gördün mü?
Evet.
Beni kurtarabilir mi yani acaba?
Şarjım kaçtı? 88. Oğlum niye yayın açılmıyor ben onu anlamıyorum.
Bilmiyorum ki. Yani kurtar gari. Senin ben İzzetül İkramını.
<laughs>
Hayır, gittik bot öldük. İçeride bir tane daha bot varmış.